Merhaba, hoş geldiniz. Bugün oyuna Floryn adında bir karakter geldi. Ee, destek büyücü rolünde olması lazım. Tam bakmadım ama büyük ihtimalle öyle geçiyordur.
We are not fighting alone.
Şimdi hemen kahramanı anlatacağım. Ben aslında sıralı maçta videomu şu an çektim. Her şeyim hazır ama pratik modda kahramanı anlatmam gerekiyor diye düşündüm ve pratik moduna girdim. Şimdi oyuna başladığınız anda böyle paylaşım adında bir şey geliyor. Ee, bu çarda Div adında bir şey var.
For all the flowers of all the tomorrows.
Ve bu kahramanda şöyle özel, şöyle bir özellik var. Ee, biliyorsunuz altı tane item slotu var. Bunun bir tanesi dolu olarak geliyor. Yani bunu almak zorundasınız. Bunu direkt kahramanın kendisi veriyor. Ve bu size direkt oyun başından itibaren yirmi büyü gücü ve beş de hareket hızı veriyor. Ama bu şu altta gördüğünüz yük bin olduğunda evrimleşiyor ve verdiği özellikler birazcık da artıyor. Paylaşım muhabbeti ne peki? Paylaşıma tıkladığınız zaman oyuna girdiğiniz anda dört tane o dost kahramanlardan herhangi bir tanesine özellik verebiliyorsunuz. Mesela şurada Feni var, sallıyorum. Feni'ye bastınız. Okey dediniz abi.
I push through the earth and grow towards the sun.
Bakın Feni'ye şu an bir tane item gitti. Ama altı artı bir olarak gitti. Onda da bir slot yerini kaplamıyor. Yani ekstra olarak onu veriyor. Ve bu da ona iki yüz elli can veriyor.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Bunu otuz saniyede bir bekleme süresi bittikten sonra base'e gelip tekrardan bu ana üs yerinde yeni bir kahramanın üzerinde verebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz.
This world is full of things that I don't know.
Bunu bu bin olunca bunun gelişim olayını anlatacağım. Şimdi hemen şunları birazcık fullleyelim ve kahramanı anlatayım hiç vakit kaybetmeden.
Miracles may happen in every choice we make.
Kahraman support, tam bir support abi, yani bildiğiniz support nedir diye yaz Google'a, bu çıksın, o derece bir support. İlk yetenek bir tane hedefe atıyor, böyle boşluğa atmıyor. Hedefe atıyor ve hedefe attığında bir şeker meyvesi mi diyordu, ne diyordu orada? Göremiyorum. Şifa meyveleriymiş he.
Green is the color of hope.
Şifa meyveleri diye bir şey saçılıyor ve bu sana ve yakınındaki dost birimlere can veriyor. Neye göre can veriyor? Şöyle göstereyim. Birazcık hasar alalım şuradan.
Nature loves everyone in a tough manner.
Eksik canının yüzde beşi kadar. Ama rakibe vurduğunda aldığın can diğer hedeflere vurduğunda aldığın candan birazcık daha fazla. Yani rakibe vurursan daha fazla can yenilersin.
Today is wonderful, and tomorrow will be even better.
Minyonlara vurursan birazcık daha az. Bu alttaki yük bin olduğundaysa bütün yetenekleri evrimleşiyor. Q'sundaki yani ilk yeteneğindeki evrimleşme özelliği de becerinin kullanım menzili yüzde yüz yirmi beş artıyor menzil olarak.
My friend told me that life is all about choices.
Bu bir. İkinci, bir hedef üzerine bir enerji bloğu fırlatıyor ve bu ilk değdiği hedefe birazcık hasar vuruyor ve o bulunduğu alanda hemen bir saniye içerisinde patlayıp o alandaki bütün hedefleri sersemletiyor.
Miracles may happen in every choice we make. Show them.
Şöyle ki buraya attım, hepsi sersemledi.
For all blossom for you.
İlk değdiği hedefe sadece hasar veriyor ve minyonları hedef alıyor. Rakip almak zorunda değil.
Show them.
İlk değdiği hedefi alıyor.
Green is the color of hope.
Eğer değerse hasar veriyor, değmezse hasar vermiyor haliyle. Attı ve de son patladığı, ilk veya ilk patladığı alanda tekrardan bir patlama sağlayıp rakiplere sersemletme özelliği verip birazcık daha hasar veriyor.
I push through the earth and grow towards the sun.
Bu böyle. Ee, evrimleşmiş fener de, yani evrimleşmiş haliyle de enerji patlamasının menzili yüzde yüz yirmi beş artar diyor.
This world is full of things that I don't know.
Şöyle bir kere hedefe tutturalım. Gel kardeş. Bunu attım mesela patladı. Bunu attım mesela patladı. Bunu attım mesela patladı.
Blossom for you.
Tabii bu kadar hızlı gelmiyor. Çünkü bir beş altı saniye galiba bekleme süresi oluyor oyun içerisinde.
First blood. Wiped out.
Yani o şekilde. Üçüncü yetenek de Floryn'in yaşam gücü, Div'in yaşam gücü de rezonansa girer ve tüm dost kahramanlara iki defa beş yüz yirmi artı on bir H P basarak mesafeyi yok sayar. Mesafe yok sayar şu. Yani burada olsun, burada olsun, burada olsun bütün kahramanlara can basıyor iki defa. Böyle. Yani bir hedef seçmiyorsun.
Today is wonderful, and tomorrow will be even better.
Sen buna bastığın anda bütün dost kahramanların pıt pıt iki kere, iki defa can alıyor. Ee, bununla beraber ayrıca dost kahramanlara ve düş, yani dost kahramanların yanındaki düşmanlara da hasar vuruyor. Ve iyileştirme her etkili olduğunda onları sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatıyor. Şöyle yanında mesela bir tane normal bot var. Sen de bunun yanındasın. Ultiye bastın. iki defa pıt pıt hasar vuruyor. Ama baya baya tam dibinde olman lazım yani. Şöyle göstereyim. Yani az bir şey dışında olsan bile o etkiyi almıyor.
Each flower is the revive.
Şurada mesela vurdun. Ya baya baya tam böyle içinde olman lazım o etkiyi alması için. Bu dost botlarda da etkili.
My friend told me that life is all about choices.
Şöyle göstereyim. Şuraya bir tane dost bot bırakalım. Bir tane normal bot bırakalım. Mesela vurdun abi, canı bastın. O canı aldı.
Revive.
Tam dibindeyse onlar da hasarı alıyor. Ama şunu denedim mesela, beş kişi olsak beşimizin hasarını alıyor mu diye, almıyor.
We are not fighting alone.
Mesela iki, üç, dört, dört bot, bir de ben toplam beş kişiyiz oyunlarda diyelim. Şöyle dur, bunu buraya şey koyalım.
Nature loves everyone in a tough manner.
Bu büyük ihtimalle ölebilir. Bir tane full canlı bot var mesela. Normalde o az önceki verdiği hasara göre beşimizin de hasarını alsa ölecek değil mi? Bakın beş defa bası ama ölmüyor.
Revive.
Büyük ihtimalle iki hasarla sınırlandırmışlar ya da bir buçuk falan da olabilir. Çünkü beşimizin hasarını almıyor ama tek kişinin vurduğu hasardan da fazla vuruyor.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Öyle. Kaçırdığım bir şey varsa bilmiyorum, görmüyorum. Evrimleştiği haliyle de şöyle bir şey oluyor. E, dost kahramanlar üzerindeki H P yenilenmesi ile kalkan azaltmasını kaldırır.
Green is the color of hope.
İyileştirme her etkili olduğunda dost kahramanları üç saniyeliğine bu etkilere karşı bağışıklık, bağışık hale getirir. Yani mesela Esaret var karşıda, e, rakipte.
We are not fighting alone.
Baxia var. Ne bileyim, e, ne çalıyor başka? Atlantis kargısı var. Ayaz var. Bunlar cam ve kalkan özelliklerini azaltıyor ya. Onu yok sayıyor diyor.
For all the flowers of all the tomorrows.
Mesela bu adama birisi vurdu esarette. Şu an can çalması az. Ben ulti bastığım anda o yükten bir anda kurtuluyor.
You have slain an enemy.
Ve üç saniyede o özelliklere karşı bağışık hale geliyor.
Today is wonderful, and tomorrow will be even better.
Bundan bahsediyor. Ee, şimdi tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bu iki yüz elli can veriyor verdiğiniz dost kahramana. Bu da yirmi büyü gücü ve beş hareket hızı veriyor sana. Bunu bu oyun içerisinde siz bir şey yapmasanız bile kendi kendine artıyor.
Miracles may happen in every choice we make.
Ama yetenek kullanarak bunun dolma hızını artırabiliyorsunuz sürekli olarak.
Killing spree.
Ve bu bin olduğu anda Duruyor ve evrimleşiyor. Evrimleştiği anda size verdiği özellik yirmi büyü gücünden kırk büyü gücüne çıkıyor.
Nature loves everyone in a tough manner.
yüzde beş hareket hızından yüzde on hareket hızına çıkıyor ve ekstra bir de yüzde beş bekleme süresi düşürme veriyor.
This world is full of things that I don't know.
E, dost kahramanaysa ne veriyordu abi? iki yüz elli can veriyordu. Artı beş yüz can veriyor ve artı yüzde sekiz fiziksel saldırı ve artı yüzde sekiz büyü gücü veriyor. Artı sekiz değil, artı yüzde sekiz, ona dikkat etmekte fayda var.
My friend told me that life is all about choices.
Bu da bu işe yarıyor. Zaten Div'de bahsettiğim pasif mantığı. Orada herhangi başka bir şey yok. Yani kahramanla alakalı düşüncelerimi ve item dizilimi konusundaki şeyleri zaten sıralı maç içerisinde bahsettim ve videonun sonunda da epey bir konuştum.
Mega kill!
Oraları izleyebilirsiniz. Pratik modundan bu kadar. Sıralı modu izlemeye geçmeden önce hemen videoya bir saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız sevinirim.
Today is wonderful, and tomorrow will be even better.
İyi seyirler. Şimdi oyuna girdim.
Enemy reaches the battlefield.
Buradan bunu paylaşımda yani middeki
Smash them! All troops deployed.
Aldos'a vereceğim ya.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Şu sesleri bir dakika az bir şey düşürelim.
Okay.
Sonra şunu yapalım. Karşıya bakalım ne var ne yok. Hmm, yani büyü direnci ayakkabısı da olur.
Initiate retreat.
Zırh da olur. Çocuğu birazcık dövelim burada. Şimdi amblemi, yani destek amblemlerine baktım. Aslında hepsiyle girilebilir.
First blood.
Ha, şu an mesela siz bu videoyu izliyorsunuz ama ben daha pratik modunu çekmedim. Yani bu bunu oynadıktan sonra çekeceğim. O yüzden pratik modunda nasıl yorumlar yaptım, şu geleceği göremediğim için şu an bilmiyorum.
I push through the earth and grow towards the sun.
Ee, ama yani kitapta da başlanılabilir. Full tank da çıkılabilir. Ben bu el galiba full tank çıkmak üzerine gideceğim.
Today is wonderful, and tomorrow will be even better.
Şu ayakkabıyı ne yapsam bilmiyorum da. Aslında saflaştırım var. Ayakkabıyı da zırh mı yapsam diyeceğim de yani hasar yiyeceğimi sanmıyorum ya.
Miracles may happen in every choice we make.
Hepsi büyü vuruyor. O çocuğu kestik bu arada.
Launch attack!
Kestik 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 kestik.
Nature loves everyone in
Initiate retreat! An enemy has been slain.
Oğlum adamı ittim, korktum Moskov ya.
Well played.
Yani onun at, onu atmasını bekliyordum zaten Nathan'ın hani fiskesinin ışınlanmasını. Hemen W oraya atacaktım. Adam ikisi bir anda gelince kazıkla uçtu sandım, korktum.
My friend told me that life is all about choices.
Şimdi baskında da kesinlikle can tercih edilmesi gerek diye düşünüyorum. Çünkü zaten o yenilenmeyle alakalı bir şey. E, Char'ın zaten kendisi yenilenme. O yüzden iş yapar. Bayağı iş yapar hem de.
Show them.
Bizi çekme kardeş. Bizden sana zarar gelmez, senden de bize gelmesin.
Wait for me.
Ayrıca yenilenme etkilerini arttırmak amaçlı kahinle başlanılabilir. Zaten büyü temi olarak da bir şey lazımdı şu an bana.
This world is full of things that I don't know.
Kahinle başlayacağım. Ayaz yapar mıyım bilmiyorum. Emin değilim.
Launch attack!
Çocuğu keseriz arkadaşlar.
Well played.
Blossom for you.
Kes ulti atamadan ölsün.
An ally has slain An enemy has been slain.
Oh. Kardeş şimdi Baraz saldırıyordur. Ulan niye gelmiyorsunuz lan?
Enemy missing.
Niye gelmiyorsunuz lan?
Show them.
Oy, dojladı da yanlışlıkla dojladı bu arada.
Ally has been slain.
Ama geliyorlar. Gitme. Gitme,
Initiate
For
Tigreal geliyor.
retreat.
all the flowers of all the tomorrows.
Gitme şeytan. Aldous da yok ya. Hiç uğraşmaya gerek yok şu an. Böyle sanki bu çar şey için getirmişler gibi ya. Bu çarı. Hani A D C'leri de meta'ya sokuyorlar ya şimdi galiba. Çok güçlendirmişler yani. Antik zırhı A D C'lere karşı savunma itemi yapmaktan çıkartmaya mı sayarsın? Menzillerini artırmaya mı sayarsın? Orman vurduğu hasarı azaltıp lane'e sokmaya çalışmalarına mı dersin?
Enemy missing. We are not fighting alone.
Kulelere daha fazla hasar vurmasına mı dersin? Altın koridorundaki minyonların daha fazla altın vermesini mi dersin? Bir şeyler yapıyorlar ama bakalım.
Miracles may happen in every choice we
Asya'daki reislerimiz
An enemy has been
make.
metayı belirler birkaç güne.
slain.
Bizim beşler de alır hemen.
Well played.
Ulti hala basmadım. Şu an oyun biraz uyuzcuk geçiyor gibi. Ama yapacağım bir şey yok. Mid'de bunların büyücüsü Vale.
This world is full of things that I don't know.
Launch attack.
Aldous gel. Lan iki can.
An enemy has been slain.
<laughs> Oğlum Barat var ya, çok güçlü aslında da.
Good game.
I push through the earth and grow towards
Çocuk yalnız mı oynuyor? Biraz atarlı mı
Well played.
the sun.
oynuyor? Anlamadım. Kolay kestik yani.
Revive!
Thamuz yukarıda ölüyordu. Yine öldü galiba ama. Kardeşim teşekkür et.
Beware of ambush.
Hemen teşekkür et.
You have slain an enemy.
Özür dilerim. Çaldım gibi oldu biraz ama. Teşekkür et Thamuz. Videoyu izliyorsan teşekkür olarak videoya beğeni at, tamam mı?
Request
Ha, bu arada evet, siz de hemen videoya hemen bir tane beğeni atarsanız sevinirim. Dilenmiyoruz yine bayağıdır.
For all the flowers of all the tomorrows.
Ya da istemiyoruz mu diyeyim, dilenmek pek hoş bir terim olmadı galiba. Kardeş sana gelmeye çalışacağım ama geleyim mi emin değilim. Şuradan bir bakalım kimler var, kimler yok.
Beware of ambush.
Çime dikkat et. Tigreal burada mı acaba hala?
An ally has been slain.
Evet. Aha. Keseriz bunu.
Launch attack.
Green is the color of
Kes onu ama.
An enemy has been slain.
Süpersin.
Launch attack.
Onu da kes. Salma onu. Salma onu. Salma onu. Salma onu. Salma onu.
blossom for you.
O da öldü.
An enemy has been slain.
Süper. İşte bu kardeşim. Devam. Devam. Gel buraya. Hemen sana bir tur kaplumbağa aldıralım.
Request back. Well played.
Ben şuraya doğru çekeyim. Genelde bu ormancılar alırken bunu birazcık buraya doğru çekmiyorlar. Çekin arkadaşlar. Yani görüşü almasınlar, tamam mı?
Nature loves everyone in its
Görüşü of
Ally has
return.
süper. Almak için birazcık açılmaları gereksin.
slain the turtle.
O zaman da ölsünler.
Launch attack.
Kestik bunu. Ay, velede değdi ya.
My friend told me that life is
Olmadı.
Your team destroyed a turret.
all about
Oy abi Vale harbi çok güçlü ya.
Ally has been slain.
Bak kombosu var ya, canavar gibi, canavar canavar.
Okay.
are not fighting alone.
Char'ın maşallahı var yani. Gerçekten çok fazla vuruyor.
Okay.
Okey, beni duyuyor bak. Ha. Dikkat.
An ally has been
Today is wonderful,
Dikkat.
slain. Ult is
Kardeşim canım yok be.
tomorrow
not ready. An enemy has been slain.
Ne öldün yukarıda sen de be.
Hala. Bu arada ee, asist alma olayını kolaylaştırmışlar.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Hold on, we got this.
Getiriyorlar abi. Galiba böyle en son baskını falan da kaldırıp böyle buraya çakacaklar ya da bir şey yapacaklar yani A D C'yi oyuna tam anlamıyla sokmak için. Bir tane vursaydım lan.
Hold on, we got this.
Killing spree!
Çaldım diye korktum ya. Gel, gel kule alalım.
Request backup.
Yalnız mide kim bakıyor? Kimse bakmıyor tabii ki. Ben bakayım. Mide bak, mide, mide. Alo.
Mega kill!
Revive!
Vur.
Double kill!
Süpersin.
An enemy has been slain.
Süper. Uy!
Triple kill!
<laughs> Koçum benim be.
Shut down. Well played.
Öl oğlum öl. Öl. Ölümler sana feda olsun öl. Sen yeter ki onları yap. Öl ondan sonra.
Your team destroyed a turret.
Aslan parçası aslan.
Your team destroyed a turret.
Şimdi esaret yapmama gerek var mı? Ya da Ayaz. Ya aslında Ayaz yapayım mı abi
Today is wonderful, and
Request
Ayaz?
tomorrow will be even better.
backup.
Çok mu şey kalırım acaba? Yapayım ya. Çünkü gelmeyecek gibi kimseden esaret ya da Ayaz tarzı bir şey.
This world is full of things that I don't know.
Your team destroyed a turret.
Yani ne yapıyor bu?
Show them.
Request backup. An enemy has been slain.
Güzel. Kesiyordu bu arada. Evet, bir tane Ayaz yapalım o zaman biz kardeşler.
An enemy has been slain.
Yuh! Asist olayım diye yapmıştım.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Aldım mı acaba? Dikkat etmedim. Öldü.
Launch attack.
Vur oğlum onu.
Green is the color of hope.
An ally has been slain.
Vur oğlum onu. Kardeş yani tanklasam da olurdu ama ya sen yine çıkamazdın oradan galiba ya.
An enemy has been slain. Killing spree. An ally has been slain.
Çıkayım abi buradan. Buradan ben bir tur çıkayım.
Merry Christmas!
Bu baskının pasifini e, tetikletiyor ya yetenekleri. O çok iyi. Üzerine çok güzel can yeniliyor tabi gördüğünüz gibi.
An ally has slain the turtle.
O yüzden baskını kesinlikle bu yeşil yapmak çok daha iyi gibi duruyor şu an. Yani diğerleri zaten şey değil. Ya bu ne çarı biliyor musunuz? Tam böyle iki ve iki lane'de kapışacak A D C ile bir tane yanında karakter.
I push through the earth and grow towards the sun.
Heh. Onu yanına koyacağım. Bu o çar yani şu an.
Request backup.
Blossom for you.
Vurma bana. Şu yukarıya ve şu dış kuleleri de açalım ya.
Good game.
We are not fighting alone.
Nereden kapanıyor bu? Bunun da yerini değiştirmişler.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bulamadım şu an, dur. Önceden sesten kapanıyordu ya.
Gel. Can basmama ihtiyaç yok. Kime baksam ayakta zaten.
Mega kill!
Saflaştırım da hani çok fazla şeydiler. Sıkıntılıydılar.
Double kill!
Uy! <laughs>
Well played.
Show them.
Abi oto kullanıyorum bu arada da hata yapıyorum dur.
Miracles may happen in every choice we make.
Hasan. Hasan ben ölmem oğlum ya. Hasan'ım yapma bana bunu.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Shut down! An enemy has been slain.
Ah be Hasan'ım. Hasan'ıma yazık oldu. Bir el daha oynayacağım.
For all the flowers
Çok uzamaz, uzar, uzamazsa yani oyun.
Your team destroyed a turret.
Onda da şey deneyeceğim. Kitapla başlamayı deneyeceğim de sanki tank daha iyi olur gibi ya.
An enemy has been slain.
Yürümesini kesince adama denk gelemedik. Güzel ama ölmeyecek. Bir tane yeniden doğuma koymak istiyorum. Şimdi şu item ve mecbur olduğunuz için buradan birazcık da olsa hem hareket hızı hem de büyü gücü geliyor.
nature loves everyone in a tough manner.
Bu çok iyi. Özür dilerim ya. Son vuruşları salmadım galiba da. Bence on iki lordunu beklemeden lordu alalım.
Today is wonderful, and tomorrow will be even blossom for you.
Galiba kaçmam gerekecek.
I push through the earth and grow
Kaç oğlum kaç lan, öldün lan
An ally
towards the sun.
öldün turşu.
has been slain.
Daha niye dönüp vuruyorsun adamı? Saflaştırım olduğu için rahat takılıyorum.
An ally has slain Lord. Your team destroyed a turret.
Birazcık işlerine girelim şunların artık.
An enemy has been slain.
Abi ama işte tank görevini görmüyor.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Lane'lerde kesinlikle savaşçı tarzı çarların alınması lazım. Ayrıyeten öldüm galiba bu sefer.
This world is full of things that I don't know.
Fiske attı.
Enemy killing.
Ee, ayrıyeten erken oyun.
Too.
Yani işini kesinlikle erken oyundan pıt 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 pıt. Yani öne geç, öne geçeceksin takıma. Mesela A D C'ye A D C mantığında galiba şimdi gerçi A D C'lere çıkartmaya çalıştılar ormandan ama Granger hala ormanda gösteriyorlar. Hasarını bile arttırmışlar.
Shut down.
Granger'la Y S S'yi ormanda tutmak istiyorlar. Granger gibi bir erken ve orta oyunda güçlü çarla bence çok iyi gider. Ki oyunu erkenden bitirmek şart gibi duruyor.
Green is the color of hope.
Çünkü uzadığı takdirde çarın etkisi azalır. Yani ve erken oyunu ezersen öldün ki. Kötü oynadı. Can basayım sana.
An enemy has been slain.
Yani sürekli baskılayıp o canını doldurmasıyla beraber hiç base atmaya ihtiyaç duymadan erken oyundan direkt oyunu bitirmeye yönelik bir çar gibi gözüktü gözüme.
An enemy has been slain. Thank you.
Miracles may happen in every choice we make.
Kule açmamız lazım.
Your team destroyed a turret.
Kuleye niye bir tek ben vuruyorum? Tek, tek uzakçı ben miyim arkadaşlar?
My friend told me that life is all about choices.
Alo! La bir tane vuran buna ya.
Your team destroyed a turret.
Bizim orada öyle derler. La bir tane vuran buna ya. Am buna.
For all the
Your team destroyed a
Buna şuna
tomorrows of
turret.
demezler.
all the tomorrows.
Am buna. Geliyor geliyor geliyor. Gelmedi. Çok güzel.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Abi kahraman sesi hiç mi yok lan?
Enemy rampage.
Süper.
An enemy has been slain.
Dikkat. Boşa bastım ya.
Show them. We are not fighting alone.
An enemy has been slain.
Blossom for you.
Çok fazla hedeflerin içine girmediğin için aslında Ayaz'a gerek yok gibi gözüktü şu an gözüme.
An ally has been slain. Double kill.
Tam tank kasıyorsun ama yine tank değilsin yani. Çok kolay harcıyorlar. Ölür. Ölmedi. Nasıl ölmedi?
Shut down.
Ben galiba öldüm.
Show them.
<laughs> Niye geliyorsun ki yani? Beni keseceksin mi sen cidden?
Revive. Launch attack.
Ne yapıyorsun? Allah aşkına gel bir kapışak.
Backup.
Tamam kesersin belki ama bir gel hele.
Launch attack.
Yardıma gel faşa. Bak birileri gelecek diye sabahtır bekliyorum burada. Ha?
An enemy has been slain.
Ne oldu turşular? Bizi böyle gördünüz, boş mu sandınız o? <laughs> Tamam sakinim. Sakinim. Beyz atmama gerek yoktu şu vantilatör yine açılacak.
We are not fighting alone.
Telefonu değiştireceğim arkadaşlar birkaç hafta içerisinde. Bu işin başka çaresi yok gibi gözüküyor.
Miracles may happen in every choice we make.
Son item ne kasayım? Vallahi her şey olur ya. Yani büyü hasarları çok fazla. Bir tane parlak zırh yaparız.
Each flower is the dream come true of a tiny seed.
Şu oyunu neden bitiremiyoruz biz ya?
Show them.
Gitme annem, gitme gitme.
This world is full of things that I don't know.
Cız cız cız. Öleceksin, ne yapıyorsun? Onunla şaka olmaz.
Initiate retreat.
Dikkat. Kurban olduklarım. Bastırın da oyunu bitirek. Alo. Wow. Oyun çok uzadı bak. İkinci eli çekemeyeceğim ondan sonra.
Initiate retreat.
Nature loves everyone in a tough manner.
Initiate retreat.
Kardeşim Moskov.
Launch attack.
Tara şunları. Kurban oldum.
Enemy has been slain.
Gel oyun bitsin bitsin. Gel. Bırak bu işlerle uğraşmayı. Lordum mordu.
Initiate retreat.
Alacaksın değil mi o lordu illa? Al hadi. Al. Bomboş maç. on altı on yedi dakika sürsün.
Blossom for you.
An ally has slain Lord.
<laughs> Gel lan buraya. Bizim reislere orada can bastık. Bu can, can falan verdiğin zaman işte ayaz efekti olsun, yenilenmeye kalkan herhangi bir şey.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Onların hepsi artık o adam eğer kill alırsa asist olarak sayıyor. Her şey. Ölecek.
I push, show them.
Hadi.
Killing spree.
Attı oğlum. Kuzum şu an hiçbir şeyim yok ya.
Shut down. An
Blossom for you.
Bitti mi?
enemy has been slain. Enemy unstoppable.
Vur annem artık be. M V P aldım mı? Bayağı çünkü asistim var ve bir tane killim vardı galiba. Bir tane de ölümüm oldu ama en az yirmi yirmi beş tane asistim vardır diye düşünüyorum.
Victory!
yedi puan güzel. M V P de almışım. Mis gibi. bir bir yirmi beş. Bir şey diyeyim mi? Şöyle skorlar yani her takımda bulunması gereken support ve tank skorudur. Net söylüyorum. Yani kendim oynadığım için ve ben, benden bu sonuç çıktığı için değil. Müthiş bir şey değil mi ya böyle gösterge? bir bir yirmi beş. Bağırıyor yani. Ben bir supportum diye bağırıyor resmen. Güzel maçtı. Nice. Evet, şimdi pratik modunda çektiğimi varsayarsak mecburen çok uzar. O yüzden bir elle şey yapalım. E, oyun değişti. Değişen bazı kahramanlar da var. Odette, Lancelot, Hayabusa gibi, Kagura gibi. E, dün izlediğiniz Kagura maçına bayağı yor-, yorumlar gelmiş. Hani stok video falan da. Yani dün yani video attığım günün gecesi çekmiştim. Ayarlamıştım. Yani güncelleme geleceğinden haberim yoktu. O yüzden yani onu izlediniz. Yoksa atmazdım öyle bir video ama yani her şeyini ayarlayıp kanalı yükledikten sonra da maalesef silemedim yani. Silmek istemedim. O kadar uğraşmışım. Öyle geldi. Bu şekilde yani Char sanki bu itemlerle daha iyi gibi ama Ayaz yerine yapılacaksa belki bir tane büyü itemi esaret yapılabilir. Yapılmayacaksa da Ayaz yapmayın. Başka bir şey yapın yani. Bilmiyorum. Çünkü yani ne kadar tank kassanız da giremiyorsunuz rakiplerin içine. Yine dışarıdan dışarıdan işlerinizi görüyorsunuz. Ee, o da birazcık sıkıntı oluyor. Ayaz'ı işleme koyamıyorsunuz. Bırakın büyücü esaret yapsın ya da siz yapın esareti. Yine tabii ki dikkat etti, edeceğiniz için de birazcık daha fazla hasar vurmuş olursunuz. İşinize yarar. Ya da, ya da dediğim gibi yapmayın Ayaz itemini. Başka bir şey yapın. Ee, ama bu çarı eğer dediğim gibi tank veya destek rolünde oynayacaksanız, yani o eksiği kapatarak oynayacaksanız ya erken oyunu çok iyi oynayıp hemen oyunu bitirmeniz lazım. Ya da lane'lerde yine böyle Barat, işte Yuzong, sonra Thamuz, yani o eksiği kapatır belki bir nebze ama Uranüs, bu tarz hani ağır canlı savaşçılar ve hasar alacak savaşçılar tercih edilirse çok daha iyi olur. Yoksa tek başına bir tank işlemi görecek ve ezildiyseniz eğer yedi sekiz dakikada aşağı yatacak bir çar yani. Kullanım alanına göre iş yapar. Kullanım alanına göre de hiçbir şey yapamaz. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Başka diyeceğim bir şey yok. Ee, sadece item farklılığı olarak bir ihtimal hani kitapla başlayıp geri kalanı tank yapabilirsiniz diye tavsiye verebilirim. Ama onun haricinde kahini kesinlikle yapın. Yeniden doğmayı kesinlikle yapın. Bir tane daha karşıya göre bir savunma itemi yapın. Şimdi şunu söylemeden geçmeyeceğim tekrardan. A D C'leri çok güçlendirmişler. Hem mesela vuruş mesafesini arttırmışlar. Zaten saydım hani oyunda, tekrardan saymayacağım. Bayağı güçlendirmişler. Büyük ihtimalle metaya sokmaya çalışıyorlar. Ama koridorda oynanmasını istiyorlar. Ee, bir ihtimal belki supportlarla beraber oynanabilir diyeceğim ama yani bilmiyorum ki, yani baskın itemi varken de ormancı ve koridorlar küçük. Yani bir şampiyonu tekrardan eskisi gibi bir lane'e çakmak ne kadar mantıklı veya bunu nasıl yaparlar bilmiyorum ama A D C'leri tekrardan oyunda istedikleri çok belli. Öyle. Ee, A D C nereden geldi konudan? Heh, antik zırh. Antik zırh önceden hani temel saldırılarla falan alıyordu hasarı ama artık sadece tetiklenme şeyini beceri hasarına çekmişler. Var mı hiç kasan oyunda bakayım. Okuyalım burada. Kimse kasmamış. Değil mi? Hayır, kasmış bak. Düşman becerileri tarafından saldırı alındığında o düşmanın fiziksel saldırısını iki saniyeliğine azaltıyor artık. Yani becerilerle hasar alırsa. A D C vurduğu zaman düz vuruşlarla bu pasif artık tetiklenmiyor. Ve bunu da saymazsan A D C'ye karşı adam akıllı çıkabileceğin bir tane bile savunma itemi yok. Yani yansıma zırhı falan var. E onlar da can yok yani o itemlerde. Ayaz'da falan filan. Yani A D C'leri dediğim gibi bayağı işin içine sokmaya çalışıyorlar. Çok belli. Bakalım neler olacak. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videodan çıkmadan önce videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.